Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir YouTube serisi başlatıyoruz ve elimden geldiğince sizlere türkülerimizin hikayelerini anlatacağım. Hazırsanız videomuza geçelim.
Gelin bugün Türkiye'nin sadece müziğini değil, toplumsal vicdanını da şekillendirmiş çok özel bir ozanın Mahsuni Şerif'in hikayesine yakından bakalım. Onun hayatı sanatın nasıl güçlü bir direniş aracına dönüşebileceğinin en canlı örneklerinden biri.
Onu anlamak için her şeyden önce seçtiği isimle, yani mahlasıyla başlamak lazım. Mahzuni, üzgün, kederli demek. Aslında bu tek kelime onun bütün sanat felsefesini ve halkın acılarına karşı duyarlılığını özetliyor gibi, değil mi?
Peki bu efsanevi ismin arkasında kim vardı? Her şey Şerif Cırık adında bir çocukla başladı. Gelin o başlangıca gidelim. Mahsuni bizim aşık ya da ozan dediğimiz o köklü geleneğin bir parçasıydı. Ama bu insanlar sadece birer müzisyen değiller. Kesinlikle çok daha fazlası. Onlar adeta halkın vicdanının sesi. Kökenleri de oldukça mütevazı. Düşünün, Avuçan aşiretine mensup bir ailenin çocuğu olarak okulun bile olmadığı Berçenek köyünde doğuyor. Hatta bu yüzden ilkokula gidebilmek için başka bir köye yürümek zorunda kalıyor. İşte işin ilginç yanı da bu. Mahsuni sanatını kendinden önceki devlerin omuzlarında yükselttiğini söylüyor. Yani diyor ki, ben geleneğimi Pir Sultan'dan, o derin özlemi Aşık Veysel'den, sesimi de Davut Sulari'den aldım. Ne kadar güçlü bir bağ, değil mi? Ama hikaye burada ilginçleşiyor. Yolu her zaman müzikten geçmiyordu. Gençliğinde aklında bambaşka, çok farklı bir kariyer planı vardı. İşte hayatının belki de en keskin virajı tam olarak burası. Umut vadeden bir askeri kariyer ve diğer yanda sanatın o belirsiz, çalkantılı dünyası. O ikinci yolu seçti ve bu karar onun kaderini tamamen değiştirdi. Ve bir sanatçı olarak kendi sesini bulması hiç de uzun sürmedi. Öyle bir ses ki bu, ezilenlerin yanında duran, güçlü olanlara ise korkusuzca meydan okuyan bir ses. İşte asıl çatışma da tam burada başlıyor zaten. Mahzuni'nin sanat halk içindir felsefesi onu kaçınılmaz bir şekilde dönemin otoritesiyle karşı karşıya getiriyor, iki farklı dünya adeta çarpışıyor. Hem o öyle soyut fikirler üzerinden konuşmuyordu, hayır, doğrudan isimler veriyor, sorunların kalbine iniyordu. İşte bu yüzden de şarkıları bir anda muhalefetin, halkın marşları haline geliverdi. Peki bu cesaretin bir bedeli olmadı mı? Elbette oldu. Hem de çok ağır bir bedeli vardı. Hayatı adeta bir üretim ve zulüm döngüsüne dönüştü. En bilinen tutuklanması da bin dokuz yüz yetmiş bir askeri muhtırasından sonra yaşandı. Düşünebiliyor musunuz? Sadece bir şarkı, Erim Erim Eriyesin türküsü yüzünden kendini askeri cezaevinde buldu.
O çalkantılı dönemde sırf sanatı, sırf türküleri yüzünden toplamda neredeyse iki yılını parmaklıklar ardında geçirdi. Bu rakam bile aslında devletin onun müziğini ne kadar büyük bir tehdit olarak algıladığını gösteriyor. Bütün bu siyasi fırtınaların ortasında hayatın bir de diğer yüzü vardı tabii. Mahzuni aynı zamanda bir aile babasıydı. Hayatı boyunca üç kez evlendi ve tam sekiz çocuğu oldu. Bu da onun hem o kamusal mücadelesini hem de özel yaşamındaki karmaşıklığı bize gösteriyor. Peki bunca zorluk, bunca baskı onun üretkenliğini durdurabildi mi? Cevap kesinlikle hayır. Aksine ortaya koyduğu miras tek kelimeyle baş döndürücü. Rakamlara bir bakalım isterseniz çünkü gerçekten inanılmaz. Kariyeri boyunca tam dört yüz elli plak yayınladı. O dönem için akıl almaz bir sayı bu. Sadece sazı değil, kalemi de bir o kadar güçlüydü. Aşktan siyasete, toplumsal sorunlardan sevdaya, hayatın her alanına dokunan yaklaşık dokuz yüz şiir yazdı. Ve tabii ki kasetler. O kasetler sayesinde müziğini ülkenin en ücra köşelerine kadar ulaştırdı. elliden fazla kaset doldurdu ve onun sesi o kasetlerle evden eve, şehirden şehire yayıldı. Yarattığı etki zamanla Türkiye sınırlarını da aştı. Öyle ki bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Halk Ozanları Federasyonu onu dünyanın yaşayan en büyük üç ozanından biri olarak onurlandırdı. Bu onun sanatının ne kadar evrensel olduğunun bir kanıtıydı. Ama aslında onun en büyük mirası ne biliyor musunuz? Şarkılarının bugün bile hepimizin dilinde olması. Domdom Kurşunundan Çeşmi Siyahıma. Bu eserler artık sadece bir dönemin değil, tüm zamanların klasikleri arasına girdi. Bu dolu dolu hayat yolculuğu iki bin ikide sona erdi. Vasiyeti de tıpkı yaşamı gibi anlamlıydı. Alevi Bektaşi inancının kalbi olan Hacı Bektaş'a, Hacı Bektaş Veli dergahının yakınına defnedildi. Bu, onun köklerine olan derin bağlılığını gösteren son bir adımdı. İşte Mahsuni Şerif'in hikayesi günün sonunda bizi çok temel ama bir o kadar da derin bir soruyla baş başa bırakıyor. Bir şarkı ne zaman bir tehdit haline gelir? Bir sanatçının sesi ne zaman kurulu düzen için tehlikeli olmaya başlar?
Katlandığınız için teşekkür ederim. Ayrıca bunun gibi daha fazla video istiyorsanız lütfen kanalımızı beğenin, paylaşın ve abone olun. Sizi seviyorum.